Evet, uzun bir aradan sonra oyuna döndüm. Biraz ara vermiştim. Evde olmadığım için 3-4 gün evde olamamıştım. Ondan sonra da yılbaşına kadar da bir ara verdim tatil niyetine. Sürekli oyunda olduğum için artık sıkılmıştım zaten. Biraz uzak kalmak istedim. Bu da iyi oldu. Şimdi geri döndüm. Birkaç gündür giriyorum ama yine video çekmedim. Peki ben bu süre içerisinde ne yaptım? Onları da anlatayım biraz. Zaten grup haritası vardı biliyorsunuz. Kış Harikalar Diyarı. Sürekli oraya giriyordum. Yine oraya girdim. İncimi kastım işte. O kale indiriminde, kale indirimiyle ilgili video paylaşmıştım zaten. Kale indiriminde kaleleri yaptım. İşte rampa 8. seviye oldu. Zırhlı gövdeyi 6 yapmıştık zaten. Salma omurgaya gittim. Onu anlatacağım şimdi. Barutluğu 6 yaptık. Buradan da elit cephane bonusunu 6 yaptım ki yine hasarım artsın diye. Normalde top deposunu açacaktım burada. Silah yeri hasar için. Ama sonradan geminin çok yavaş olduğunu fark ettim. O yüzden ben salma omurgayı 6. seviyeye getirdim. Bu da hız açısından iyi oldu. Gemimiz biraz daha hızlanmış oldu. İlerleyen zamanlarda zaten hepsini açacağımız için sorun değil. Kalelerde bunu yaptım. Yeteneklerde hiçbir şey yapmadım. Ama şöyle söyleyeyim. Topları da marketteki topları da bitirdim diyebilirim. Bir iki tane falan kalmış olması lazım. Şu an kurabiyemiz yetmiyor. Şimdiki planım zaten bu inciyle kar cephanesi alıp topları ve marketteki artık kurabiyeyle alabileceğim her şeyi almak istiyorum. Şöyle yapalım. Buradan cilalı tüfek ağzını alabilirim. Nimeti alacağım. Nimeti kesinlikle almak istiyorum. 2250 kurabiye. Seri bir şekilde zaten kurabiye kasacağım. 4 tane şey kalmış. Dünyayaran topu kalmış. Onu alacağız. Ondan sonra nimetler alırım. Ondan sonrası zaten hızlı bir şekilde gelecek. Sezon geldi dün. Şöyle ben hatta birazını yapmışım. Şuradan göstereyim. 3 tane açmışım. Yavaş yavaş görevleri yapıyorum ama sezonla ilgili özellikle bir video çıkacak. Sezonu tanıtacağım. Bu süre içerisinde şimdi ben 2 gün boyunca kurabiye kasıp şu marketteki işleri halletmek istiyorum. Şimdi onu yapacağım ama gemide şu an her şeyin süresi bittiği için marketten bir şeyler almamız lazım. Hemen bir bakalım neler varmış. Kurabiyemiz de az gibi. Bekçi lazım.
Genişletme yerlerimiz tamam. Gemi figürümüz tamam. Şu an gemimiz tamam. Bakalım. Bir tane hemen bir NPC bulalım kendimize. Başlayalım. Muhafız var. Şu an 7-1'deymişim. 7-1'den devam edeyim. Hatta bir yukarı çıkayım. Şöyle bir bakayım. Evet, NPC bulamıyorum ya. 500 tane de evet buldum. 500 tane de etkinlik sandığı anahtarı aldım. Hem bir yandan görev olsun diye hem de şu baston şekere ihtiyacımız var o yüzden. 200k falan vuruyoruz ortalama. Fena değil. Bu darbe puanı şeylerim de bitmiş. O da sıkıntı. Yani özel haritalardan gelen darbe puanı vardı. Şu adam vurdu. Onu sıksın. Yani onlar da bittiği için darbeden yana sıkıntımız oluyor. 435. Normalde daha da fazla olurdu. Paslanmaz gövde geldi. Paslanmaz çelik gövde mi öyle bir şey geldi. Ama nereden geldi bilmiyorum açıkçası. Özel haritalardan falan gelmiş olabilir. Biraz özel harita yaptık. Hatta akrep haritası 15'te kalmış. Boşta kaldıkça falan öyle girmiştik. Şöyle bir desteklere bakalım nelerimiz var. Darbeye dair hiçbir şey kalmadı gemide. Şu paslanmaz çelik güçlendirici olmasa sıkıntı. O 75.000 geliyor. Buradan da 20.000 geliyormuş. Oradan kurtarıyoruz yine 100.000. Yoksa yengeç falan yapmam gerekecek. Yengeç gövde vardı. Onlar hep şey olmuştu. Neyse, muhabbeti artık burada ara vereyim. Çok konuşmaya gerek yok. Durum bu. Ben şimdi sürekli kurabiye kasacağım. Markette 3-4 tane dünyayaran kaldı. Onları aldıktan sonra da şey yapacağım. Nimeti almak istiyorum, 10 günlük olanı. Ondan sonrasında bakarım, bilmiyorum ne yapacağım ama önce bir onları halledeyim. Sonra düşünürüz kalanını. Şimdilik böyle. Uzun uğraşlar sonucunda 1934 kurabiyemiz oldu. 10 günlük nimet için 2250'ye kurabiyeye ihtiyacım var. Topları da aldım bu arada. 4 tane kalmıştı. Onları da aldım tamamen. Şu an gemimizde bir kontrol edeyim de. 175 0. seviye dünyayaran. 2 tane 1. seviye. 5 tane 3. seviye. 4 tane de 5. seviye gelmiş.
Bir tane de şurada buz kütlelerinden çıkan ikinci seviye acı verici var. Onu da gemiye koyayım da. İyi kötü işe yarar. Evet, gemimde şu an 344 tane top var. Silahçı yok bu arada. Yani paralı asker olsaydı 30 tane daha koyabilecektim. O yok. Onu da koyduğumda 374 oluyor. İşte yaklaşık 190 tane falan dünyayaran var. Peki geri kalanı nasıl yapacağız? Geri kalanı da sezon açıldı. Sezondan tamamlayacağım. O yüzden daha acı verici top almak istemiyorum. Yani acı verici top alsam bile bu sezonda çok rahatlıkla 100'den fazla top kasacağım için acı vericinin çok da bir önemi kalmayacak. O yüzden acı verici almayacağım da o buff'ları almak istiyorum. İşte nimet olur, sis duvarı olur, isabet olur. Cilalı tüfek için. Yani niyetim o yönde. Şu gardiyanı hemen indirelim. Zaten etkinliğin bitmesine bir gün kaldı. Bu bir gün komple kurabiye kasacağım. Yani kasabildiğim kadar kasacağım. Ondan sonra zaten biraz daha rahatlamış olacağız. Almak istediklerimi alayım. Ondan sonra daha rahat olacağım. Bu arada uçuruma girdim sezon görevleri için. Artık bundan sonra her gün sabit bir şekilde en az 2 kere uçuruma girmemiz gerekiyor ve görevlerini de tabii ki yapmamız gerekiyor nişan için. Niye diyeceksiniz? Şurada hemen kısaca göstereyim. Sezon için ayrı bir video çekeceğim ama o video gelene kadar gördüğünüz gibi uçuruma özel sekme var ve bu görevler ciddi miktarda çaba sikkesi veriyor. Normalde 3 seviye, yani 3 görev var seviye olarak. Bunu nasıl tarif edeyim ki? Normalde çoğu görevde 3 seviye varken, yani şöyle göstereyim. Mesela 3 tane seviye var burada. Uçurumda 4 seviye var ve ödülleri gerçekten mesela burada 25 veriyor. Bundan sonraki seviyede 125 tane verecek galiba, öyle hatırlıyorum. Yani çok ciddi miktarda çaba sikkesi veriyor ama onları yapabilmek tabii ki zor. O yüzden her gün girmek gerekiyor. Ben de sezon boyunca artık her gün bundan sonra aksatmadan uçurum görevlerini yapacağım. Onu da size hatırlatayım dedim. Siz de bence her gün yapın. Aksatırsanız çünkü bir zaman sonra yapma şansınız zorlaşıyor. Çok fazla istiyor. O yüzden dikkat edin. Benim tavsiyem budur. Bir de bir şey daha söyleyecektim. Ne söyleyecektim? Ha evet. Tasarımı aldım. Bu arada hani lanet kırıcı tasarımı vardı ya, puzzle. Onu dün aldım, dün gece. Nasıl aldım? Son bir parça kalmıştı. 1000 tane şeker istiyordu. Bende 165 tane vardı. Ben sandıklardan kasmayı düşünüyordum. Yani oralardan toplamayı düşünüyordum. 700 tane de zaten şeyde vardı. Markette vardı. 300 olunca markettekini alıp tasarımı alacaktım. Sonra gece şöyle bir bakayım dedim kaç tane olmuş diye bir baktım. 675 tane var. 500 tane gelmiş bir yerden. Ama nereden geldiğini bilmiyorum. Seyir defterine baktım, bulamadım. Bir yerden gelmiş. Belki yılbaşı hediyesi falandır ama bilmiyorum nereden geldiğini. Yine de iyi oldu yani. Tasarımı aldım. Tasarım hatta şurada göstereyim.
Şu an tasarımı takamayacağım da çıktığımda artık gösteririm. 25 taşları var. Bu tasarımdaki taşlar daha iyi tabii ki. Şu an bunu kullanıyorum. Ama daha güzel bir tasarıma geçmek istiyorum. Bu tasarım o kadar güzel gelmiyor bana. Bakalım ilerleyen zamanlarda güzel bir tasarıma geçeceğim. Bunu da sizden bu haberi de size vermiş oldum böylece. Lanet Kırıcı'nın tasarımını da almış olduk. Yani bu etkinlikten yararlanabildiğimiz kadar, yani en ufak şeye kadar her şeyinden yararlandık neredeyse. Son bir günümüz kaldı. Buff'lar falan kaldı. Onları da aldıktan sonra bu bir aylık etkinlikte gemimizi çok bayağı bir ilerletmiş olduk. Sağlamlaştırmış olduk. Bundan sonraki etkinlikler artık bizim için daha kolay olacak. Daha çok kasılacağız. Daha iyi olacağız. Evet, uçurum işini hallettik. Şimdi tekrar kurabiye kasmaya devam edeceğim. Zaten 1995. Şöyle sandıkları topluyorum. Bir de ne yapıyorum? Şöyle bir taktik var. Gerçi bu taktiği siz daha sonra göreceğiniz için yetişmeyebilir ama normalde şey var. Tropik takım adalarda canavar öldür diye bir görev var sezonda ve 1000 tane öldürmemizi istiyor. Tropik takım adalarda 6. seviyeden 10. seviyeye kadar olan haritalara denk geliyor. Şöyle bir sorun var burada. Buradaki canavarların canları çok fazla. Yani 10.000 falan. Bayağı fazla. Ama şu etkinlikten dolayı buz kütleleri var ya, onlarınki 3500. Yani çok fark olduğu için arada ben gördükçe sürekli buz kütlelerini de kesiyorum. Normalde kesmem ama şimdi kesiyorum sezon görevleri için. Siz de hani bu etkinlikten artık geçti ama bir dahaki etkinlikte enkazlar oluyor. Onların da canları 6000 falan oluyor. Onları da gördükçe kesersiniz. O görevi o şekilde yapabilirsiniz. Hem daha hızlı olur hem de daha karlı olur. Böyle de bir taktiği söyleyeyim size. Gördüğünüz gibi bu kütleleri kestiğimde diğerlerinin 10.000 canı olduğu için bundan 3 tanesi diğerlerinden bir tanesine bedel. O yüzden gördükçe kesiyorum. Etkinlik bitene kadar da keserim zaten. Aklınızda bulunsun sizin de. Etkinliğin son bir saatine girdik. Artık ben de marketten kurabiyelere harcadım. Hatta yine birikmiş, biraz daha harcayayım. Nimet alıyorum şu an. Kraliçenin nimeti var markette, etkinlikle ilgili olan. Şu an alabileceğim en mantıklı şey o gibi geldi. Cilalı tüfek ağzına ihtiyacım yok çünkü kaçınması olan zaten etkinlik NPC'leri. Normal NPC'lerde kaçınma yok. Benim kestiklerimde. Sis duvarı da kaçınma şansı veriyor. Savaşmıyorum. O yüzden gerek yok. Mum falan bunlara zaten vermem. Tamir hızlandırıcı işime yarayabilir. Ama bir saatte hepsini zaten kasamam. Geriye de pek bir şey kalmadı. O zaman şöyle söyleyeyim. Nimeti alırım. Nimetten arta kalan kurabiyelerle artarsa güvert alırım. Bir de tamir hızlandırıcı alabiliriz. Başka bir şey almayacağım. Bu etkinlik artık bitti diyebiliriz bu etkinlik için. Tabii bekçim olmadığı için canım da bitiyor. Tek başıma kesemiyorum tek seferde. Neyse önemli değil. Batsın, bir daha tamir ederim.
Bu etkinlik bize çok yaradı. Etkinlikte tasarımımızı aldık. Hatta iki tane tasarım aldık. Bir tanesi 25 taşlı, bir tanesi de 26 taşlı, iki tanesi. İki taşı 26. seviye yani. Kar Kraliçesi 26 tane, 26 olanlar bunlar. Diğerleri 25. 14 kaçınma diyor. Bu kaçıncı seviyenin bilmiyorum. Bir de lanet kırıcımız var. Tamir olduğumuzda yelkenler kalkar şimdi. Bu biraz daha ufak. Aslında ufak gemiler daha iyi oluyor oyunda. Savaştayken falan seçmesi zor oluyor. Bunu kullanır mıyım gün içinde bilmiyorum yani. Bu tasarımı kullanır mıyım? Şu an emin değilim. Bir tamir olayım. Yelkenler bir kalksın. Tamir olmuyor ki. Hı. Bir tamir olalım. Kalelerimizi yaptık. Biraz yetenek yaptık. Yani bu etkinlikte biz kasıldık biraz. Hatta etkinlikten önceki halimi de birazdan koyarım şimdi, görürsünüz. Yani yetenek yaptık. Doldurma süremizi falan doldurduk. Yükselttik. Savunmadan bir tanesini tamamladık. Bir tanesi 25'te kaldı. Onu da inci kastımda yapacağım. Yani kalemizi yaptık. Daha ne yapalım, yeter. Bu etkinlik bize bayağı yaradı. Şöyle tasarım bu. Fena değil ya. Bence. Değil mi? Kötü bir tasarım değil açıkçası. O büyük maviden güzel duruyor en azından. Daha gerçek bir gemiymiş gibi duruyor. Ama şu an bunu kullanmayacağım tabii. Onu artık yarın öbür gün ayarlarız. Şimdilik biz kraliçeyi kullanalım. Artık kaçınma taşını çıkaracağım. Aslında bu gemiyi ne yaparım bilmiyorum. Önce bir kasılma gemisi yapmam lazım kendime. Bir kasılma tasarımı. Onun taşlarını ayarlamam gerekiyor. Onlarla uğraşacağım biraz. Neyse ben bakarım ona. Şunu keseyim. 228 kurabiye. Ha biz şey almayı unuttuk ya. Nimeti. İki tane, iki günlük daha alabiliyorum. Anca onu alırım zaten ya. 40 dakika kalmış. Aynen. Neyse ben onu alırım. O önemli değil. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bu etkinliğin de son videosu oldu. Bundan sonraki video sezon videosu olacak. Yani sezonla ilgili bir video çekmek istiyorum. Onu çekeceğim. Ondan sonra da yetenekle ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Bu şekilde sıradaki videolar bu şekilde olacak. Etkinlikten sonra ne yapacağım? Ben söyleyeyim size. Direkt sezon kasacağım. Yani sezondaki görevleri yapmaya başlayacağım. Sezonla uğraşacağım yani. Bir sonraki etkinlik başlayana kadar diyeyim. Başka bir şey yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.